Merhaba sevgili 3. sınıflar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü ünitemiz Toys and Games konusu. Oyuncaklar ve oyunlar. Unit 5. Robot, robot. Doll, oyuncak bebek, doll. Plane, uçak, plane. Teddy bear, oyuncak ayı, teddy bear. Button, düğme, button. Marbles, marbles, misketler. Bakın buradaki S takısı bunun çoğul olduğunu gösteriyor. Computer game, bilgisayar oyunu. Chess, satranç, chess. Kite, uçurtma, kite. Lorry, kamyon, lorry. Playing cards, oyun kartları, playing cards. Oyun küpleri, blocks, blocks diyoruz. Ve burada bir trenimiz var. Train, train. Bu alıştırmamızda tıpkı örnekte olduğu gibi verilmeyen kelimeleri kırmızıyla yazıyoruz arkadaşlar. Bakın doll derken D ve L harflerini yazdık. Teddy bear derken de burada eksik olan harfleri yerleştirdik. Siz diğerlerini bu şekilde yapacaksınız. Burada gördüğümüz resimlerin isimlerini yazalım. Ball, top, playing cards, oyun kartları, teddy bear, oyuncak ayı, chess, satranç, blocks, küpler, oyun küpleri, doll, oyuncak bebek gördüğünüz gibi. Kite ise uçurtma demekti. Bu alıştırmamızda a doll diyoruz. Bir tane bebek. Two dolls dersem iki tane bebek oldu. Bakın iki olduğu zaman, çoğul olduğu zaman yani buraya S takısını ekledik çocuklar. Bu S takısı ler ya da lar anlamına gelir. Yani çoğul anlamı verir. A playing card, bir tane kart, oyun kartı. Görüyorsunuz 5 tane olunca five playing cards olduğu zaman da buraya S ekliyoruz. Çoğullarda genellikle S takısı eklenir.
Aynı şekilde a teddy bear gördüğünüz gibi three teddy bears. 3 tane olduğu zaman da S takısını görüyorsunuz. A marble bir misket. Burada 12 tane varmış. 12 marbles diyoruz. A block bir tane oyun küpü. 9 blocks diyoruz çocuklar. A toy bir oyuncak araba. 4 tane olduğu zaman S takısını unutmuyoruz. Burada gördüğünüz gibi there is a doll demiş. Bir tane görüyorsunuz oyuncak bebek var diyor. Burada ise there are two dolls. Bakın iki tane oyuncak bebek var demiş. Bu durumda çoğul olduğu için iki tane S takısını unutmadık. Ve bir kuralımız daha var çocuklar. There is ve there are kuralı. There is bir tane olduğu zaman kullanılır. There are ise birden fazla olduğu zaman kullanılır. Yani tekillerde there is, çoğullarda there are kullanıyoruz. Burada da aynı şekilde there is a playing card. Gördüğünüz gibi bir tane olduğu için there is diyoruz. A bir tane demektir. There are five playing cards. 5 tane oyun kartları var. Görüyorsunuz S takısı var ve çoğul anlamına gelen are kullanılmış. Aslında there is de there are da var demektir çocuklar. Ama bir tane ise there is deriz, birden fazlaysa there are deriz. Buradaki kutunun içine bakarak kaç tane top, kaç tane ayı, kaç tane uçak olduğunu aşağıdaki boş bırakılan yerlere yazacağız çocuklar. Birlikte yapalım. There is a robot in the toy box. Kutunun içinde bir tane robot var. There are three blocks in the toy box. Yani kutunun içinde 3 tane blok var, küp var. There is a plane in the toy box. Kutunun içinde bir tane uçak var. Bakın bir tane olduğu zaman a bir tane demektir. There is kullandık. Çoğul olduğu zaman there are ve burada S takısını unutmadık.
Buradaki örneğimizde how many teddy bears are there? Bakın how many kaç tane demektir. Kaç tane oyuncak ayı var? Are there'le sorulmuş. Soru sorarken cevap verirken there are'la cevap veririz. Yani are there'i there are yaparak ters çevirmiş oluyoruz aslında. There are five teddy bears ve çoğul olduğu için S takısını yine unutmadık. How many dolls are there? Kaç tane oyuncak bebek var? Soru sorarken are there. Cevap verirken there are. There are two dolls. İki tane var. Yine S takısını unutmuyoruz. Evet, bu örneğimizde ise how many playing cards are there demiş. Kaç tane oyun kartları var? Cevap verirken bakın there are dedik. Six playing cards. 6 tane oyun kartları vardır. How many kites are there? Kaç tane uçurtma var? Yine aynı şekilde there are four kites. 4 tane uçurtma vardır diyoruz. Burada ise how many balls are there? Kaç tane top vardır? There is a ball. Bakın arkadaşlar, bir tane olduğu için are there'le sorulmuş olsa bile bir tane olduğu için there is demeliyiz. Çünkü bir tane. There is a ball. Bir tane top var. Yine burada how many blocks are there? Kaç tane küp var? There is one block. Bir tane küp var. Ya a deriz ya da one deriz bir taneyi ifade ederken. Görüyorsunuz are there'le soruldu ama bir tane olduğu için there is kullandık. Buradaki oyuncaklara ve sayısına bakarak bakın aşağıdaki soruları cevaplayacağız arkadaşlar. Birlikte yapıyoruz. How many balls are there sorusuna there are six balls dedik. Bakın sayarsanız eğer 6 tane top var. How many teddy bears are there sorusuna ise there are four teddy bears dedik. Çünkü 4 tane var. How many planes are there sorusuna bakın. Are there'le sorulmuş olsa bile bir tane uçak olduğu için çocuklar there is a plane dedik. How many robots are there? Kaç tane robot var sorusuna ise there are five robots. Çünkü 5 tane vardı çocuklar.
Buradaki renklerimizi hatırlayalım. Red, kırmızı, red. Brown, kahverengi, brown. Black, siyah, black. White, beyaz, white. Pink, pembe, pink. Blue, mavi, blue. Green, yeşil, green. Purple, mor, purple. Yellow, sarı, yellow. Bu resimlerin neler olduğunu birlikte yazalım. Toy car, oyuncak araba. Kite, uçurtmaydı. Button, düğmeydi arkadaşlar. Ve doll, oyuncak bebekti. Buradaki diyalogumuzu birlikte okuyalım. Look, bak. I have got three toy cars. Benim 3 tane oyuncak arabalarım var. Bakın S takısı. They are, onlar, blue, mavi, red, kırmızı and white demiş. Ve soruyor arkadaşlar. Have you got a teddy bear? Senin oyuncak ayın var mı? Ne demiş olmalı arkadaşı? Yes, I have demiş olmalı. Evet var. Have you got demek sen sahip misin demektir. Bu soru sorduğu için bu durumda yes I have cevabını vermiş olmalı. Ve arkadaşımız bir de ne demiş? I have got a doll. Benim bir oyuncak bebeğim var. I have got sahibim demektir. Yani benim var demektir. Have you got ise sen sahip misin demektir bakın. Yine buradaki diyalogumuza göre çocuklar, have you got a robot? Senin bir robotun var mı diye sormuş. Sen bir robota sahip misin? Cevap olarak da no, I haven't. Hayır, sahip değilim. Benim bir robotum yok. But, fakat I have got blocks. Benim küplerim var demiş. How many blocks are there? Kaç tane küpün var? Bakın how many kaç tane demekti. Kaç tane küpü varmış bakalım. Oh, 15 blocks. Tam 15 tane küpü varmış arkadaşlar. There are 15 blocks da diyebilirdi.
Bu örneğimizde I have got two kites. Benim iki tane uçurtmam var. And a teddy bear. Bir tane de oyuncak ayım var. Bakın aynı şekilde burada yapacak olursak I have got four dolls. 4 tane oyuncak bebeğim ve 7 tane de oyun küpüm var diyebiliriz. Bakın I have got five cars. 5 tane arabam and a chess diyebilir. Bir tane de satrancım var. I have got three robots. 3 tane robotlarım ve 13 tane de balonlarım var. Burada ise görüyorsunuz I have got a train diyebilir. Bir tane trenim var. Bakın I have got a train and ve 12 tane de misketlerim var diyebilir. Burada arkadaşımız sahip olduğu oyuncakları anlatırken I have got a black robot. Bir tane siyah robotum var. In my room, odamda demiş. It is big, büyük. I have got three toy cars. 3 tane oyuncak arabam var. They are red, green and blue. Onlar kırmızı, yeşil ve mavidir diyor arkadaşlar. Bakın burada have you got marbles? Senin misketlerin var mı diye sormuş. Yes, I have. Cevap verirken I have diyoruz. Bakın you ile sorulan bir soruyu I ile cevap veririz. Çünkü you sen demektir. I ise ben demektir. Bunu biliyorsunuz. Yine aynı şekilde have you got a kite? Senin bir uçurtman var mı? No, I haven't dedik. No dediğimiz zaman çocuklar have'e not eklemiş oluyoruz ve haven't elde ediyoruz. Yes, I have ya da no, I haven't şeklinde cevap veriyoruz have you ile sorulan bir soruya. Bakın burada have you got a board game? Board game tablo oyunu demekti. Senin bir tablo oyunun var mı? No dediğine göre nasıl cevap verecek arkadaşlar? Önce no I ne demesi gerekiyor? Haven't demeli. No kullandıysa no I haven't demeli. Have you got playing cards? Senin oyun kartların var mı? Demiş arkadaşlar. Ne kullanmalıyız? Yes, I have demeliyiz.
Bakın burada have you got a doll? Senin bir oyuncak bebeğin var mı? Yes, I have dedik cevap olarak. Yine aynı şekilde have you got balls? Senin topların var mı? Bakın yüz ifadesini görüyorsunuz arkadaşlar. No, I haven't demeli. Yani have you ile sorulan sorularda yes, I have ya da no, I haven't kullanırız. Evet, buradaki alıştırmayı birlikte tamamlayalım. Hi, I am Turgay. Ben Turgay. I am 12 years old. Ben 12 yaşındayım. I love toys. Oyuncakları severim. And games ve oyunları. I have got 3 red toy cars. Benim 3 tane kırmızı oyuncak arabam var. And ve blocks, bloklarım var. But, fakat I haven't got balloons. Balonlarım yok. Hi, my name is Tuğba. I am 13 years old. Ben 13 yaşındayım. I have got two dolls. İki tane oyuncak bebeğim var. And two trains. İki tane trenim var. Bakın çoğullarda S takılarını unutmadık. But, fakat I haven't got. Bakın sahip değilim diyor. Marbles. Misketlerim yok. Sahibim derken I have got dedik. Burada olduğu gibi sahip değilim derken I haven't got dedik arkadaşlar. Have you got toy cars? Oyuncak arabaların var mı? Yes, I have got two toy cars. They are yellow and blue. Bakın bu arkadaşımız C olmalı. Çünkü görüyorsunuz burada C şıkkında sarı ve mavi arabadan bahsediyor. You got a ball? Bir topun var mı? Yes, I have got a red ball. Evet, kırmızı bir topum var. Bu arkadaşımız da A şıkkı olmalı çocuklar. How many kites are there? Kaç tane uçurtma var? Görüyorsunuz, there are three kites. 3 tane uçurtma var. Yani D şıkkını gösteriyor. How many buttons are there? Kaç tane düğme var? Bakalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane. There is one button. Bir tane düğme var. O zaman bu arkadaşımız da B'yi işaret etmiştir. Evet sevgili 3. sınıflar, benim anlatacaklarım bu kadar. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın. See you next time. Bye.